Milletini seven, bütün ve AK Parti'ye oy veren bütün kardeşlerime seslenmek istiyorum. Parantez içinde Bahçeli'ye de seslenmek istiyorum. Sayın Erdoğan andımızın hangi cümlesinden rahatsızdır? Çıkıp milletin önüne bunu açıklasın. Çıksın açıklasın. Bekliyoruz bunu. Açıklayabilir mi? Açıklamaz. Danıştay İdari Dava Daireleri Genel Kurulu'na iki yıl bekledi. Yerine oraya dört hakimi değiştirdiler. Yeni hakimler geldi oraya. Yeni hakimler Erdoğan'ın talimatıyla geldi ve andımız kaldırıldı. Ben bunu iki bin on sekizde söylemiştim. Demiştim bir kenara yazın bu olacak diye ve bu oldu. Ben tahmin ettiğime göre kamuda uzun yıllar hocalık yapan Bahçeli'nin de tahmin, tahmin etmesi lazım. Andımızı kim kaldırdı? Cumhur İttifakı kaldırdı. Eğer Sayın Bahçeli Erdoğan'ı değil de Danıştay'ı muhatap alıyorsa muhatap aldığı yer yanlıştır. Danıştay'a hakimi tayin eden kim? Erdoğan. Bir partinin genel başkanı. Oradaki kumpası ayarlayan kim? Erdoğan. E sen kalkmışsın Erdoğan'ı değil, efendim Danıştay'ı suçluyorsun. Muhatap alacaksan Erdoğan'ı muhatap alacaksın. Eğer andımızın okunmasını istiyorsan tekrar bizim gibi, Cumhuriyet Halk Partisi gibi andımızın okunmasını istiyorsan yapacağın çok basit bir şey var. Açarsın Erdoğan'a telefon, dersin ki kardeşim bu ant okunmadan kusura bakma biz bir daha bir araya gelemeyiz. Neden? Ben ülkemi seviyorum, bayrağımı seviyorum, andımın okunmasını istiyorum.
Son olarak ilkokullarda okutulan ve hepimizin de hafızalarında derin izler bırakan, duygulanarak hatırladığımız, duyunca mırıldanarak eşlik ettiğimiz andımızın kaldırılma hazırlığı büyük bir ahlaksızlıktır. Başbakan
Sayın Başbakan, bir gün iktidardan ayrıldığın dönemde eğer Cenab-ı Allah Milliyetçi Hareket Partisi'ne iktidarı nasip ederse, nerede ikamet edersen et, onun yirmi beş otuz metre karşısına ne mutlu Türk'üm yazmazsan namerdim. Mahallenin ilkokula giden çocuklarını en az haftada bir gün o ikametgahın önünde andımızı okutmazsan namerdim. Devlet dairelerinden sildiğin T C'yi her tarafa tekrar yazdırmazsan namerdim. Bunların alayının hesabını sormazsan da namerdim.